Buradan iktidara sesleniyorum. O devamlı çıkar telefonunu göster diye taciz ettiğiniz gençler var ya, işte bin dokuz yüz doksan yedi ve sonrası doğumlu o gençlerimizin tam altı nokta iki milyonu yoksul. Yani bu gençler onlara ukala ukala telefonunu soran şımarıklardan daha yoksul. Ülkemizin genel yoksulluk oranı yüzde on beş iken bu gençlerimizdeki yoksulluk yüzde kırka kadar çıkıyor. Biliyor musunuz? Bugün Türkiye'de on beş yirmi dört yaş grubundaki on bir nokta yedi milyon gençten iki milyondan fazlasının evinde bilgisayar yok. sekiz yüz elli bin gencin evinde internet yok. bir nokta üç milyon genç eskimiş giysilerinin yerine yenisini alamıyor. bir milyondan fazlası ikinci bir ayakkabı alamıyor. bir nokta sekiz milyon gencimiz spor, sinema, konser gibi sosyal aktivitelere katılamıyor. bir buçuk milyonu ise küçük miktar bir parayı bile sırf kendini iyi hissetmek için harcayamıyor. İnsanın canını acıtan Sayın Erdoğan ve etrafının değil ama hepimizin vicdanını yaralayan bu tabloya seyirci kalamayız. Kalmayacağız. İşte o nedenle İYİ Parti olarak ülkemizde giderek artan yoksulluğa, sosyal adaletsizliğe ve gelir eşitsizliğine bir çözüm olarak İyi Yaşam Geliri Modeli projemizi hazırladık. Bu projeyle on sekiz yirmi altı yaş arasındaki tüm gençlerimize medyan gelirin yarısının altında kalan dört milyon hanedeki kadınlara iki bin yirmi bir fiyatlarıyla aylık bin lira iyi yaşam gelir desteği sunacağız. Bu projemizle yoksulluğu ve gelir adaletsizliğini azaltıp kişi başına düşen gelir de artıracağız. Yaptığımız çalışmalara göre iyi yaşam gelir desteğini vatandaşlarımıza sunduğumuzda ülkemizdeki yoksulluk oranını yüzde kırk sekiz azaltacağız. Yoksulluk açığını yüzde yirmi üç azaltacağız. Kişi başına düşen geliri ise ortalama yüzde altı oranında arttıracağız. Tabii şimdi malum iktidar çevreleri hemen soracaklar. Kaynak nerede diyecekler. Hiç merak etmesinler. Nasıl bugüne kadar her açıkladığımız projede kaynağımızı da açıkladıysak, İyi Yaşam Gelir Modelinin de kaynağı hazır. İyi Yaşam Geliri modelinin yıllık maliyeti iki bin yirmi bir fiyatlarıyla iki yüz milyar lira. Projenin finansmanının önemli bir kısmını partili Cumhurbaşkanlığı sisteminden sonra ciddi bir şekilde artan vergi harcamalarındaki israfın önüne geçerek sağlayacağız. Geri kalan kısmını da karbon vergileriyle karşılayacağız.